İddialı bir cümle ama insan hayat yaratma yolunda büyük bir adım attı. Büyük adım dediğimiz şey yarattıklarımızın üreyebiliyor olması.
Bilim adamları çoğalabilen ilk canlı robotları yarattı. İsimleri Xenobot. Boyları 1 milimetreden daha kısa. Kendilerini iyileştirebiliyorlar. Hayvan ve bitkilerden farklı şekilde üreme kabiliyetleri de var. Xenobotlar kurbağalardan alınan genetiği değiştirilmemiş kök hücreleriyle Ocak 2020'de üretildi. Yani mekanik değiller, daha çok organizmaya benziyorlar. Yaklaşık 3000 hücreden oluşuyorlar. Görüntüleri lekeyi andırıyor. Bilim insanlarına göre robotların hangi malzemeden yapıldığı değil, kendi başına insanlar adına hareket edebilmeleri önemli.
World's first living robots. That's right, these micromachines are in fact brand new life forms that researchers believe can help clean microplastics from our oceans and even repair organs inside our bodies.
Xenobotlarda yapay zeka tarafından tasarlanmış planla hareket etme ve itme gibi görevler gerçekleştirebiliyor. Son olarak çoğalma yetenekleri keşfedildi. Deneyde xenobotların bulunduğu suya kurbağa hücresi parçacıkları bırakıldı.
Using stem cells harvested from the African frog, cells were chosen for their capability to pull together to form massive architecture Xenobot.
Xenobotlar hücreleri iterek öbek haline getirdi ve yeni hücre demeti oluşturdu.
Data
Bilim insanları bu demeti bebek xenobot olarak tanımladı.
cell on heart and skin cells create novel organisms.
Kinetik replikasyon adlı üreme yöntemi moleküler düzeyde gerçekleşiyor. Bu çoğalma şekli daha önce hücre ya da organizma ölmediğinde hiç görülmemişti.
And voila, the researchers created the BioBots could
Çoğalabilen robotların ilk aşamada su altında kullanılması planlanıyor.
and
Atık su arıtımı ve araştırma görevi yürütebilecekler. Gelecekte ise tıbbi tedavi için kullanılması hedefleniyor. Ancak robotlarda hayvan hücreleri kullanıldığı için kullanımı kısıtlı ve kurallara bağlı olacak.